Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bir önceki videoyu silmemin sebebi arkadaşlar gerçekten kötü olmuştu. Hatalar, sözcükler hatalıydı. Ondan sonra ne bileyim yani güzel değildi sözler. Yani sözler güzel değil dedim. Küfür falan yoktu ama güzel şeyler bulamamıştım. Ama arkadaşlar şu an yapacağım rap gerçekten güzel yani. Düşünerek kendi emeğimle yaptım. Kesinlikle hiçbir yerden çalma yoktur. Tamam, benim videolarımda bak itiraf ediyorum arkadaşlar. Benim videolarımda bazılarında esinlenme var. Ama bu yapacağım rapte hiçbir esinlenme yok. Kendi emeklerimle yaptım. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz bütün videolarımda esinlenme var. Ama bu yapacağım rapte hiçbir esinlenme yok. Şimdi rapimize başlayalım arkadaşlar. Bu arada söyleyeceğim bir şey var arkadaşlar. Bu saatte atıyorum, özür dilerim. Yani izleyemeyeceksiniz bu saatte çoğunuz biliyorum ama sabah kalktığınız zaman izleyebilirsiniz. Ya da sabah atarım, sabah izlersiniz direkt arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Minecraft rap savaşları. Fakir vs zengin. Fight. Fakir başlıyor. Coca-Cola, Pepsi hepsi sana girsin. Bugün ecelin geldi, ağlama zengin. Ben rapimi yaparken tokatımı yersin. Bugün ecelin geldi, ecelin olacağım, haberi verin gelsin. Haberimi çok duydun. Hepsinde R yaptın. R yapmanın sebebi senden üstün olmamdı. Bugün rapim bu kadardı. Hadi seni görelim. Ezikler fazla konuşmaz, onu söyleyeyim. Demek rapim bu kadardı. Küçük bir beste. Şimdi gerçek rapi göreceksin. Ezikçe izle. Ben varken piyasada sen bir hiçsin. Sen topraktan evdeyken ben villada havuzlardayım. Bu da senden üstün olduğumun bir kanıtı. Artık seninle uğraşamayacağım. Yürü git televizyon izle. Rapim bu kadardı. Artık buradan ikili. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşlar kimin kazandığını yorumlarda belirtin. Ona göre ben de kalp koyacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım rapimi sevmişsinizdir. Umarım sizlere güzel bir rap hazırlayabilmişimdir arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.